ASELSAN, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin elektronik harp kabiliyetini artırıyor. ASELSAN sahip olduğu yüksek teknolojiyle çeşitli elektronik harp sistemlerinin tasarım ve entegrasyonunu gerçekleştiriyor. Bu kapsamda, Türkiye'nin son dönemde özellikle sınır ötesi operasyonlarda etkin şekilde kullandığı KORAL Mobil Elektronik Harp Sistemi, REDET Elektronik Destek, Elektronik Taarruz Sistemi gibi çözümler Türk Silahlı Kuvvetlerine kazandırıldı. ASELSAN son olarak yenilenen ILGAR Muharebe Elektronik Harp Sistemi'ni Türk Silahlı Kuvvetleri kullanımına sundu. Elektronik taarruz amacıyla geliştirilen, milli yazılım ve donanım altyapısına sahip Ilgar, taktik sahada güvenlik güçlerine büyük avantaj sağlıyor. ILGAR Muhabere Elektronik Harp Sistemi, farklı frekans bandında haberleşme yapan hedef muhabere sistemlerine elektronik taarruz uygulanması amacıyla geliştirildi. Ilgar, hedef bantların haberleşmesinin engellenmesi, geciktirilmesi veya yanlış bilgi iletilmesini sağlayarak dost birliklere önemli bir kabiliyet sunuyor. Savunma Sanayi Başkanlığı ile ASELSAN arasında imzalanan sözleşme çerçevesinde geliştirilen ILGAR Muhabere Elektronik Harp Sistemleri, taktik araç platformu üzerine ergonomik bir şekilde yerleştirildi. Ilgar, karıştırma etkinliğini arttırmaya yönelik yüksek çıkış gücü, gelişmiş görev planlama yazılımı, mobil kullanım konsepti, reaktif karıştırma yeteneği gibi özellikleri ile sahada elektronik harbin önemli bir kuvvet çarpanı olarak görev yapıyor. Önceki yıllarda teslimatları gerçekleştirilen sistemlere ilave olarak yeni Ilgar sistemleri kabul test faaliyetleri tamamlanarak Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine kazandırıldı.